Kim teşekkür etmiyor?
Asel.
Bir daha söyle, öğret bakalım abisi.
Asel teşekkür ederim de abine. Beraber. Annemle beraber.
Söyle bakalım anneciğim, ne diyeceğiz abiye?
Ben kırk dedim diyeceğim.
Asel, abiye ne söyleyeceğiz?
Hadi Asel de. Unuttun mu?
Çok güzel teşekkür edebiliyor benim kızım. Et anneciğim, duysunlar. O zaman sana yenge yine bir hediye verecek. Teşekkür etmemiz gerekiyor ama.
Evet. Ayıp yoksa.
Hadi annem, teşekkür et görsün.
Neyse etmesin. Unutmuş. Etsin.
Sen teşekkür ettin mi?
Ha.
Musab Talha, sen teşekkür ettin mi?
Sağ ol dedi o. Teşekkür etmeyi bilmiyor, sağ ol dedi.
Teşekkür ederim yerine geçiyor. Sağ ol olsun, o da olur.
Evet, biraz büyüsün edecek.
Aynen. Mert teşekkür etti mi?
Başladı mı? Dedim.
Aferin Mert'e. Asel, sıra sende, sen de teşekkür ederim de. Teşekkür ederim. Aferin kızıma. Herkese afiyet olsun o zaman arkadaşlar.
Annem bunlar Ben de kendime diyeyim o zaman.
Sen de kendine teşekkür et.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel oldu ya.
Ben içindeki zeytinleri yiyorum.